Süper. Süper.
Tamam. Ne kadar hızlı oynuyorlar, değil mi?
Şimdi evet, şimdi ne oynayacaklar? Kale H5. Çok çirkin görünüyor ama Nakamura'nın başı ciddi belada.
Hmm.
Kale D4 gelmeli. Kale D4'e kale G4 mü var? Kale H3 var. Haydi kale D4, kale D4, kale D4. Heh, yani bu da olur.
Ha, bu da olur.
Derken
H4'ten F4'e geliriz.
Nakamura burada uyutmazsa eğer Aronyan'ı, hadi bir tane şu şahı ver de rahatlayalım. Aç kaleyi sonra. F6 mat mı? Mat, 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 mat. F6 kale H4 mat, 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 mat.
Oo.
Evet, Katya, ayağının tozuyla Nakamura'yı elemeyi başardın.
Harika. Harika. Evet.
Mükemmel bir mat dizdin. Evire çevire oyunu kazandı Aronyan. Çeyrek finalin galibi olmayı başarıyor ve turnuvanın favorilerinden, hatta en büyük favorisi, en çok puana sahip oyuncusunu yenmeyi başarıyor. Levon Aronyan, o da artık Amerika adına oynamaya başlayan bir oyuncu. Hatta olimpiyatlarda Aronyan olacak şimdi. Nakamura oynamayacak.